O Memoli adam var.
Abi alandayız şu an.
Arkamızdan geliyor. O iki kişiler. Biri daha geliyor.
Bir dakika abi, bomba açıldı.
Ya ben birini baydım ama öteki kaçtı elimden.
Geliyor geliyor. Çatının olduğu yerden abi. Mavi ev. Ön tarafa geliyor. Can basıyorum.
Arkadaşına gidiyor.
Tamam. Ben soldan gireyim. Aynen. Soldan giriyorum ben.
Oha Mehmet, arkamızda da adam var.
Solda dikkat et.
Arkamızdan vurdu, arkamızdan.
Abi çok uzakta kaldık biz ya.
Piç kurusunu, arkadaki piçi göremiyorum. Ha gördüm, şu kulübenin içindeymiş.
Bunlar çocuğu ya.
Ya Mehmet, arkamız dolu diyorum, sen arkana dönmüşsün. Allah'tan oraya sis attım, adam görmedi seni.
Abi öndeki adam düşürdü beni ya.
Ben de gördüm abi öndeki adamın düşürdüğünü.
Abi gelirler şimdi bunlar diyeyim sana.
Thank you.
Geldiler zaten.
Ben basamadım. Bitir bitir bunu.
Dur. Dur, öteki de burada bir yerde.
Dur abi dur. Can basıyorum. Burada bir yerde ipne.
Evet evet, önümüzde.
Geliyor. Bomba attı. Geliyor. Helal sana.
Bak Memoli, bir de şurada kulübenin içinde bir tane saklanıyor.
Helal dayı. Düşman görüldü.
Bak orada kulübenin içinde saklanıyor bir tanesi.
Gördüm tamam duydum.
Thank.